Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım'a hoş geldiniz. Ben Uğur Keleş. Bugün bir vlog serisinden bir videoya daha başlamış bulunmaktayız. Yanımda Yusuf var. Yusuf Dağlı.
Selam aleyküm arkadaşlar. Uğur abinin yanına geldim. Dün ben film çekindim. Bugün de Uğur abi çekinmiş film.
Evet.
Yani bugün hastane günü ilan ediyoruz.
MR.
Garip, bugün de benim işten çıkışımı verdiler. 2 ay oldu. Bakalım belki tazminat alırız almayız bilmiyorum. Alırsam da kamera alacağım o parayla. Ya da GoPro alacağım bilmiyorum. Kendi maaşımla da.
Hadi bakalım hayırlısı Yusuf.
Hakkımızı alacağız abi inşallah.
Şöyle tutalım mı? Nasıl yapalım?
Böyle iyi ya.
Senin ses gelir mi? Bende ya mikrofon.
Ya sıkıntı yok ya. Olduğu kadar olmadığı kadar. Kendisi renkli mi renkli seveceğim biraz.
Şöyle yapalım ha, böyle konuşalım ki sesimiz daha iyi gelsin ya.
Vallahi arkadaşlar.
Yusuf'un da kanalı var. Güzel içerikler yapıyor arkadaşlar. Bakmanızı tavsiye ederim.
Uğur, ben önceden şarkı söylemiyordum.
Araba dünyasında tek geçerim Yusuf'u.
Öyle de bakalım Avrupa'ya açılmayı düşünüyoruz abi. İnşallah Almanya hedefim. Essen Fuarı'nda kendi arabamı sergilemek.
Euroların dolarların bitti mi?
Bitti mi? Hepsini YouTube yedi.
<laughs> Bakalım YouTube bize verecek inşallah paraları.
Verecek verecek. Yavaş yavaş kazanıyoruz. Allah'ın izniyle inşallah olacak her şey.
O zaman tam gaz devam.
Devam.
Şu an Aksaray'dayız arkadaşlar.
Şimdi
Burada gördüğünüz gibi evet aynen öyle, burada Türk yok fazla.
evet, Arap Baharı yaşanıyor burada.
Öyle bir sıkıntı var.
Arap Gang.
Saldırmasınlar bize. Fazla da var mı? Bak, baksana. Yemin ediyorum Türk yok ya.
Çete olmuşlar abi.
Bak şöyle bir bak. Zaten kamerada gözüküyordur. Hani Türk yok babacığım.
Yani şaşırmıyoruz. Arap Gang'i, Arap Baharı yaşıyor.
Burası
<laughs>
Arabistan hesabı. Çok da bağırmayalım çünkü Türk yok burada.
Hadi. Abi zaten Arapça birkaç kelime öğrendim.
Bize saldırabilirler.
Adamlara küfür etmeyi bile biliyorum.
Hiç gerek yok kardeşim. Burası Aksaray, burası artık onların
Semt olmuş.
tabii biz burada mülteci olduk. <laughs> Kendi ülkemizde öyle bir olduk yani.
<laughs> Kendi ülkemde mülteci oldum.
Lütfen yeşil ışığın yanmasını bekleyin.
Maalesef olduk. Bekleriz.
Bekliyorum senden. Bu akşam.
Fena çekmiyoruz ya, baksana. Değil mi kardeşim?
Aynen öyle. Bu akşam güzel bir şarkı söylemeyi düşünüyorum.
Söyleriz ya. Vlog belki koyarım, belki koymam, bilmiyorum. Arkadaşlar her gün şu dayıya bir yol verelim dayı.
Bakalım. Sen de şöyle ben de
Her gün saat 19.00 akşam 7'de her gün bir videomuz yükleniyor. Haberiniz olsun. Şu maskelerden de bir kurtulsak çok güzel olur.
rahatlayacağım.
Rahatlayacağız ama nasıl olur, nasıl olacak, nasıl bitecek, bu işler nasıl olacak hiç bilmiyorum.
Gidiyoruz işte bakalım gündüz gece. Al biraz da sen konuş kardeşim.
Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yorgun değilim aslında da dün daha kötüydü ayağım. Bugün iyiyim Allah'a şükür. Uğur abi yalnız bırakmadım. <laughs> Allah razı olsun. En zor günlerimde hep sen yanımda vardın diye de.
Allah razı olsun.
Bizde abi kardeş ilişkisi aynı. Ne olursa olsun 7/24 nerede olursam gelirim. Hayat akıyor. <laughs> Ülke zaten normal gitmiyor ama Allah'a şükür biz yine iyiyiz. İdare ediyoruz iyi de kötü olsa. Her şeyin hayırlısı olsun. Birazdan metroya bineceğiz. İndiğimizde devam ederiz. Görüşmek üzere. Şimdilik bay bay diyorum.
Nasıl? Bence iyi çıkıyor.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, bu vlogu Samsung Note 4 ile ve Boya M1 yaka mikrofonu ile çekmekteyiz.
Test ediyorsun.
Ses kalitesi böyle, görüntümüz gördüğünüz gibi, <laughs> anlatmaya gerek yok diyorum.
Yok.
O zaman videomuza tam hızıyla ne yapıyoruz?
Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik şimdi Forum İstanbul'dayız. Az önce güzel bir yemek yedik. Yemeği görmüşsünüzdür. Yusuf dedi bir serenat yapalım, bir gitar çalalım, bir coşalım dedi. Ben de olur bir çekelim dedim. Vlog koyar mıyız bilmiyorum. Şimdi gitarımız yanımızda yok gördüğünüz gibi. Gideceğiz, gitarımızı alacağız. Duruma göre devam edeceğiz. Vlog artık bakacağız. Devam ediyoruz. Neler olacak. Bir şey söylemek istiyor musun?
Ya şarkıyı çaldığım zaman görüşürüz.
Hadi bakalım.
Evet.
Evet arkadaşlar. Karışık bir vlog her zamanki gibi. Biliyorsunuz karışık vlogları severiz. Oradan oraya, oradan oraya ama bu sefer aynı gün içinde, sıkıntı yok. Şimdi geldik, gitar parçaları çekiyoruz. Her zamanki gibi desek yeridir. Her zaman gerçi bütün vloglarda olmadı ama son geçen sene yine Yusuf çektiğimiz vlogda yine bu tarz olmuştu.
Aynen.
Birkaç parça çektik. İki parça çektik. Zaten stokta videolarımız var. Ayrıyetten gitarımızı çalıyoruz. Çok böyle ufaktan mırıldansam mı mırıldanmasam mı havasındayım. Çok böyle bir ufak bir kuble sessizden yapayım. Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pas içinde, sakallarım toz içinde, siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Diyeyim, bitirme. Şimdi şarkılarımıza devam edeceğiz. Bu vlog nasıl oldu, nasıl bitti bilmiyorum. Kaç dakika oldu bakacağız, göreceğiz. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Söylediğim gibi tekrar söylüyorum, sizi bunu atmak istemiyorum ama her akşam 19.07'de videomuz kesinlikle yükleniyor. Takipte kalmayı, beğenmeyi ve hoşunuza gittiyse tabii abone de olabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.